Canına mı susadın lan sen?
Ben ne yaptım?
Ben sevdim. O değil.
Sozanımı kanlı gelinleri senin kefenindir Kerem.
Anne, bir daha geri gelmeyecek miyiz?
İsmail, sen bu mektubu okurken ben çoktan uzaklara gitmek için yola düşmüş olacağım.
Kerem!
Evet.
Sana bir şey olsaydı ben yaşayamazdım biliyor musun?
Sen senin olanı al, benim olanı bana bırak.
Bizim de sonumuz böyle mutlu olacak mı Sıraç?
Hayat Devam Ediyor. Muhteşem sezon finaliyle 22 Haziran Cuma akşamı.